Evet arkadaşlar, bir ürün tanıtım videosundan daha merhaba. Yeni bir ürünümüz var. İsmi ROVE. Saç ve sakal kesmek için muazzam bir alet. Şöyle kısaca size tanıtmak istiyorum. Özellikle bu tip ürünlerde videolu tanıtımı tercih ediyorum. Çünkü arkadaşlar çok soruyorlar. Resimlerden anlaşılmıyor, işte çalışıyor mu, nasıl kesiyor vesaire. Şöyle bakın, ürünü açtığımda içinden şarj etmek için, şarjlı bu ürün bu arada. Şarj etmek için bir kablo, temizlemek için bir fırça, bir de yağlama için ufak bir yağ koymuşlar. Şöyle ürünümüz bu. Önünde tarağı. Efendim şurada şarj ışığı var. Şöyle tarağının 4 kademe olduğundan bahsediliyor kutuda. Onun haricinde şöyle kademe ayarı yapabiliyorsunuz tarağa. Hatta bunu çıkartayım şimdi. Bakın şöyle açıyorsunuz, sesini duymanızı istiyorum. Gayet hoş, stabil çalışan bir sesi var. En büyük özelliği de şarjlı pili içerisine gömülü değil. Kullanıcının şu şekilde çıkartabilir, rahatlıkla içinden alabilir tarzda yapmışlar. Bu size ne avantajı sağlıyor? Diyelim ki kullanım ömrü boyunca pili zayıfladı diyelim. Değiştirmenize imkan sağlıyor. Yani ekstra bir makine almanıza, tamire göndermenize gerek kalmıyor. Pilini değiştirin, kullanın. O anlamda çok büyük kolaylık. Dilerseniz şöyle test edeyim. Bakın burayı çok mükemmel bir şekilde, şunu gösterelim. Aldı. Tarakla ayar yapabilirsiniz. Tabii bu benim size sunum için açtığım bir makine. Siz bunu tercih ettiğinizde sıfır, hiç açılmamış paket gelecek size. Efendim başka anlatılacak bir şey var mı? Şöyle düşünüyorum. Üzerinde zaten neyin ne olduğu gösteriliyor. Yani böyle muazzam bir saç kesme aleti. Fırsat ürünüdür. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bakabilir aşağıdaki linkten.